Ladies and gentlemen, are you ready?
Dostlarım herkese selam. Yeni bir farm günlüğünden. Ben Hüseyin, Homeko World'un akademisindeyiz. yüzde beş yüz olan. Sizlere şöyle bir şanstan bahsedeceğim. Biraz önce kestik, bir tane Nebiros aldık. Nebiros çok bir para etmeyecek ama şöyle bir Felankor'dan Glass Belt düşürdük. Bir önceki event'ta da bir tane Warpiremiz var. Ortalama Warpiremizin fiyatı ee, şöyle pustan baktığımız zaman Warpire yazdığımızda altı yüz A B. Yani ortalama bir elli altmış G B'si var. Şöyle G B'lerimiz de var zaten. Onlarla da bir şey yapacağız. Mithril setimiz var. Siz göremiyorsunuz ama sekiz donluğumuz var. Artı iki takımız var. Şimdi geçtikten sonra şu Glass Belt bizim yukarıda işimize yarar mı bilmiyorum. Iron Belt arasındaki damage farkını hiç saymadım. Şimdi tekrar Felankor bekliyorum. Şurada Felankor çıkıyor. Çıkan Felankor'u kestiğimizde biraz önceki Change arkadaşımız bir tane Iron Neck aldı. Ondan sonrakinde de biz Glass Belt aldık. İnşallah bu drop'u da alırız. O da bekliyor çünkü. Neyse, drop alırsam kaydı başlatırım dostlar. Bu arada Icardi formasıylayım. Çünkü muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde pazar akşam olacak, biz şampiyon olmuş olacağız. Buradan tüm Galatasaraylı kardeşlerimin de şampiyonluğunu kutluyorum. Nice nice güzel şampiyonluklarımız olsun. Dostlarım şöyle yirmi tane Challenger chest'imiz var. Şöyle bunları kıralım. beş beş kıralım. Güzel. Oo. Şunlar dursun. Şunları basarız. Şöyle bir beş daha kırdık. Stern güzel. Bir beş daha kırdık. Şöyle Akara Box atalım. Fire Staff da atalım. Phoenix güzel. Shard kötü. Raptor kötü. İkisini de aynı anda patlattık. Şimdi şu box'ı bir kıralım önce de şunları bir aralım. Şunlar artı beş. L K P çıktı. L K P'yi bir çevirelim hemen. Belki bir item alırdık. Şöyle ikiye geçelim. Kasmadan bir upgrade yapalım.
Raptor yedi. Şart yandı. Phoenix yedi olmuyorsun Phoenix. Geç Serpent. Sen yan bir Raptor. Evet, sana gıcık oldum geçtin diye. Senin bir yedin var mı? Var. Şöyle yapalım. beş tane. Güzel. İlk birde bir. ikide iki. üçte üç. dörtte dört. Sen yan. Evet, sözümüzü dinledin. Şimdi şöyle bir ikiye geçelim bir. Deter'in bir fiyatına bakalım. Deter yedi basarsak ortalama iki G B. Şöyle bir G B deseri var. Yayında bugün kıtladığımız A B'ye bir tane trini aldık. Aslında iki tane alalım. Stern de var çünkü. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane itemimiz var. Şöyle karışıklığın içinde önce şunu bir atalım. Çok iyi. Sen bir yan abicim. Şaka mı? Hadi oğlum. Maalesef. yüzde otuz beş Stern artı yedi gelir mi? Düştü. Deter senin geçmen lazım. Deter geç. Maalesef. Şöyle bir Blue Dragon'un boy pazarı var mı? Artı yedisi otuz mu? Artı sekizi beş G B altı G B eder. Trial kolluğa bakalım. Ah be, şey geçecekti. Deter geçecekti ya. Trial. Trial. Gauntlet'miş, özür dilerim. Let off. Bayağı var pazarda. Şöyle buyu var mı? Yok. Aslında şöyle bir şey yapacağım. Şöyle. Önce şunu tirnasız dokuz atacağım. Yanacak zaten.
Şöyle sen sekiz basar. sekiz basarsak para edersin. <laughs> Artı sekiz Gauntlet Trial. Bir bakalım ne kadar. Gauntlet of Trial artı sekiz pazarda yok. Neyse dursun arkadaşlar. Şu itemlerimizin yanında dursun. Vallahi karın kârı olmuş oldu şu. Vallahi Trina'yla şey deneseydim muhtemelen dokuz olacakmış. Olsun ama bugün şanslı bir gündü. Biraz dinlenelim dostlar. Sonra bakalım, ceza açıldı ama slotlar boşsa bir slotlara bakalım. Biraz M S kasalım. Dostlar şöyle bir yirmi G B'lik Akara Box kırdırdım. Şöyle bir K cash çıktı. dört tane Flaming çıkmıştı. Bir tanesini buraya attık takıları basalım diye. Şöyle önce bir de bir çat, iki de iki, üç de iki. Bu geçerse karın kârı olmuş olacak. Maalesef yandı dostlar. Ama en azından şöyle kokumuzu bir yaptık. Şimdi bir Heros'un buyuna bakalım. Akara bir buyu beş yüz elli M. Sel fiyatına bakalım. sekiz yüz elli M. Yani şöyle şu en yüksek olan artı bir en yüksek buyu olana şöyle sallayalım. Yani şöyle güzel olmuş oldu. Kokumuz dursun. Bir tane de burada Lego birimiz var. Bunu şöyle atalım. Aslında bir tane daha artı bir Lego bassaydık güzel olacaktı da. Artı iki yapardık. Şöyle bir Akara Box'a bir daha bakalım sizde. Akara Box. Yani şöyle on tane alalım. Bir beş tane daha alalım. Kıracak paramız var mı? Var, en azından şöyle dursun. Şöyle bir on beş hakkımız var.
Hadi oğlum be. Ya insanlara ironik iron belt atıyorsun. Bize de at. O kadar kırdık. Bu kutudan var ya bayağı kırdık arkadaşlar. Bine yakın. Yok abi atmayacak ya. Bariz belli bu kutu atmayacak yani. Hı. Şöyle yapalım. Dilimes, dilimes. Bunları değiştirelim hepsini. Hiç işe yarar da bir şey çıkmadı ya. Mino. Bir K keş güzel. Roach. Bunlar çöp. Maalesef bir K keşin haricinde şu ikisini bir anda patlattım. Yine Roach geldi. Şu keşimizi kıralım. Şimdi pazarda iki tane takı S C'miz var. Bunlar satılır. Hatta şöyle bir tane daha alabiliyoruz aslında. A- alalım. Oradan gelen parayla tekrardan e, Akarabox alırız. Arkadaşlar şöyle var piremiz vardı, o satılmış. Geldim savaş vardı, bir girdim ama tadı yoktu savaşın, çıktım. Şöyle e, parayı katlamaya tekrar çalışacağım. Buradan bir tane alacağımız item sağlam bir item bizi ileriye atar. Şöyle bir hardness ya da bir absorption almamız bizi götürür. Şöyle seksenini aynı anda kıracağım. beş, dört, üç, iki, bir. Maalesef seksen taneden bir şey alamadık dostlar. Şimdi şöyle bir on G B'miz var. on G B'ye ne yapabilirim? Son on G B'miz var zaten. Draki çıksaydı Draki deneyecektim aslında da. on bir M kutu mu olur arkadaş? Şöyle şu an en ucuz bunu bu vardı arkadaşımızda veya bu da içine girmiş adam. Şöyle bir on iki taneyi bir alalım. Sizle birlikte kıralım, bir upgrade yapalım en azından. Stern Castellan yediyi de birden kırdım. Oo, bir Deter aldık, bir Stern aldık, bir tane de Firebook aldık en kalitelilerinden. Aldık şöyle. Serpent, Giga. Şunlara para harcamıyorum artık. Şimdi şöyle.
Geldik. on tane bir bus alalım. Çünkü şunlardan herhangi birisi artı altıya yanarsa Deter'i artı altıya atacağım. Deter yandı. Stern sen geç. Stern geçti. Firebook sen geç. Geçmedin. Giga'yı salla. Sen yanarsan aha, ortalık karıştı. Şimdi Trina'mız eder mi? Ya Trina'yı harcamaya gerek yok. Trina beş G B zaten. Ki zaten paramız da yok Trina almaya. Önce şöyle Blue Dragon'u bir sekize atalım. Yandı. White Tiger sekiz. Haneye hayırlı olsun dostlar. Sen geçti bir katlayalım ya. Maalesef dostlar. Geçmiyor. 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 O on G B olmuş Party Monster. İçinden on G B atmıyor ki arkadaş. Şöyle bir on beş tane daha alalım. Buradan katlayacağız ya. Katlamamız lazım aslında da. Abi. Giga dursun. Şöyle şu çıkanları artı altıya deneyip değiştireceğim. Aslında şöyle şunun artı altıları bir atalım şuraya. Lightning Book. Şunları bir artı altıya geçen itemi saklayacağım. Diğerleriyle birlikte yediye atarız. Güzel. Şunlar artı altıya geçerse bunları onar eme kırdıracağım. beş mi? Allah, bunu basamamışız. <laughs> Yandı zaten. Akademinin son günlerinde şu en sevdiğim item basmak. Çünkü yukarıda bunu yapamıyoruz. Çok fazla bir G B akışı yok yukarıda. Maalesef yandı. Şimdi şöyle yedi olanları satarız. Tekrardan kumara başlarız. Şimdi önce Giga'yı salladım. Giga yandı. Diğer Giga geçti. Güzel. Bunun pazar fiyatına bakarız. Blue Dragon'u patlattım. Yandı. Rons'u bastım. Yandı. Trial sen geç.
Evet, şimdi Trier'i satalım. Tekrardan devam edelim dostlar. Canlar şöyle geldiğimde dört beş G B ettiğini öğrendim. Bunu da sekize sallayacağız. Şöyle Giga'yı bastık. Giga sekiz gelir mi? Maalesef bir türlü bu serverda Giga basamıyorum ya. Hadi bakalım sen gel, ikinci trial kolluğumuz olsun. Maalesef dostlar onlar da düştü. Ee, şimdi C Z'nin açılmasını bekleyelim. Random'da biraz para kasalım. Tekrardan upgrade'e düşelim. Dostlar, ee, ırk eşitsizliğinden dolayı görüyorsunuz bakın her yerde S C'miz yok. Bakalım S C, hadi lan. Aldık mı? Alamadık, neyse. Görüyorsunuz şu an her yer human. Yani ırk eşitleyin dememize rağmen ırk eşitlenmiyor. O yüzden ee, bu burada kalan karuslar da yavaş yavaş çıkıyor. Ben de ikinci C R'yi yapmayacağım. beş adam kesmem lazım ama beş adam için S C basmayacağım. Yani yirmi kez yazdım neredeyse. Irk eşitleyin, ırk eşitleyin dönmüyorlar. Yani her akşam bu dönüş humanlara boss event olarak geri dönüyor. Anlamış değilim. Yani ırkın eşit olmadığını görmemiz. Metin Şentürk bile gördü vallahi ırkın eşit olmadığını. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Yönetimin bir bildiği vardır. Şöyle geldik üç taneden bir tane kok. Aslında bir kokumuz daha var mıydı? Şöyle ikiye geçelim. Çok kasıyor bir. Bir tane kokumuz var mıydı diye hatırlıyorum ama yaktık mı? Ha, yakmışız ya. Neyse dursun. Şöyle şunu bir çevirelim. Belki kok gelir. Maalesef yandı. Şu iki tane kokumuz dursun. Şöyle bir bire geçelim. Flame Ring gibi buya atalım. Bakarız. Hemen şöyle iki yüz elli M'ye sattık. Bu Seven'dan ve diğer şeylerden gelen, e, materyallerle birlikte yedi G B bir paramız oldu. Şöyle dört tane de kırdık. Hala şart çıkıyor. Şimdi şurada da dört tane busumuz var. Dostlar yedi olan sekiz geçer. Hadi bakalım.
İnşallah yedi olursa sekizde olur. Maalesef. Neyse biraz dinlenelim, bir bakalım. Pazarda ne var ne yok. Trial'i satmaya çalışalım. Olmadı yine bir kumara düşeriz. Hatta düşelim ya. on beş tane kutu aldım. Ben bu kastığım yedi G B'yi çeviririm gibi. beş G B gibi bir şeye kutu aldık. beş, on. Güzel, en azından artık Stern'den iki tane attı. Hala flame kitap atıyor. O güzel. Şimdi bir on tane alalım buz. Güzel. Şunu yakalım. O güzel geçtin. Sen bir yedi ol kafalık. Olmadın. Stern artı altıya geçtin mi geçmedin. White Tiger yedi olur musun? Teşekkür ederim oldun. Diğer White Tiger'da bir tanesi daha yedi olsun da sekiz atalım ya. Olmadı. Şimdi bakın Stern nasıl yakılır görün. Hayret geçti. Vallahi pişman oldum. Böyle konuştuğum için ama bu Stern yedi olur bence. Şimdi yedi Blue Dragon sekiz olmadı. yedi White Tiger. Hadi oğlum. yedi White Tiger sekiz oldu. Stern'de yedi olur musun? Stern yandı maalesef. İyi, en azından on G B'ye katlamış olduk. Şimdi şu White Tiger yazalım. Seli on üç G B, <laughs> yirmi G B. Ben Selin'le hani direkt buya atacağım. Parayı çarpraz çapraz kaydıracağız. Şuradaki arkadaştan tekrar kutuyu alalım. Neredeydin sen kanka? Evet. Burada senden kalan beş tane kutuyu da aldık. Hatta şöyle yapalım. Bir Akaras Kok yazalım. En, en ucuzuna bakalım. Bir tane aldık. Şimdi bunu bir artı bire deneyelim. Sizin gözlerinizin önünde yakalım. Hadi utandır bizi Anvil. <laughs> Utandırır mısın sen ya? Elimizdekini de alırsın.
Şimdi bakın şuradan bir katlama yapabiliriz tekrardan. Şimdi Mithril artı altı olur musun? Olmadın. Teşekkür ederim. Katlayamayacağız dostlar. Ama belki White Tiger tekrardan yine sekiz <laughs> atabiliriz. Hadi bakayım, Rons geçerse güzel olur. Rons geçmedi. Zarar yok aslında da. Kar için uğraşıyoruz. Karabaksara ne olmuş öyle ya? Bir kutulara bakayım arkadaşlar. Güzel bir çanta yapayım. Geliyorum. Dostlar, serinin sonuna geldik. Akademi için bizim attığımız son video. Çünkü ben hafta sonu yoğunluğuna giriyorum, çalışıyorum. O yüzden geldiğim saatler dokuz on oluyor. O saatlerden sonra da bir şey çıkmıyor. Şimdi biraz önce size dediğim gibi bir beş tane daha kutu aldım. beş tane kutudan bir tane Mithril yedi basabildim. Şimdi bu on yedi G B ama ben bunu basmak istiyorum. sekize geçeceğini hissediyorum. Son paramıza da pazardan trin aldık derken gördünüz yani yüzde ondan sekiz olabiliyor. İkinci sekiz dostlar, görüyorsunuz. Şimdi şöyle bastığımızda üçüncü sekiz gelirse şaşırmam. Zaten bunlar için bir sekiz yapacağım. Sonra birkaç tane daha alacağım. Ya Anvil, bizi utandırıyorsun. Çok teşekkür ederiz. İnşallah Mithril'i geçeriz. Ay ay. Şöyle bir artı yedi White Tiger bakalım. White Tiger yedileri şöyle en düşük. Bir tane bir G B'den var. Bunu alalım. Bir tane de bir buçuk G B'den var. Onu da alalım. Şimdi sadece boost'la bu işi yürüteceğiz. Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Amacım Mithril'i geçirmek. Mithril'i geçirirsem yukarıda güzel bir A B'miz olmuş olur. Ya da şunları dokuz geçirirsek yukarıda güzel bir G B'ye satmış oluruz. Hadi bakalım. sekiz White Tiger'ı basarsak zarar yok ama amaç Mithril'i basmak. Şöyle yüzde beşten ilk White Tiger'ı attım. Yandı. Şöyle ikinci White Tiger'ı da attım.
Yandı. Şöyle. Mitril yüzde ondan. Hadi bakalım gel be oğlum. Videonun sonu güzel bir şey olsun. Derken yandı arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Bu seri de böyleydi. Güzel bir akademi serüveni oldu bizim için. Kendinize iyi bakın. Legend'da, full çarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz dostlar.